Genellikle masaüstü bilgisayarlarda bile incecik klavyeler kullanan bir insan olarak tuşların basma mesafesi benim için çok önemli. Çünkü öteki türlü bileklerim ve ellerim ağrımaya başlıyor. Bunu farklı şekilde deneyimlemek için bir arkadaşımdan mekanik klavye ödünç aldım. Deneyim klavye açısından çok iyi olsa da benim açımdan birazcık hüsran oldu. Merhaba, ben Berkin Bozdoğan. Muazzam Devingen'e hoş geldiniz. Apple'ın masaüstü bilgisayarlarıyla verdiği klavyeleri bilirsiniz. İncecik, basma mesafesi kısa, notebook klavyesi gibi kompakt klavyeler. Ben hayatım boyunca bu tür klavyeler kullandım. E, tuşların basma mesafesi, birbirine olan mesafesi vesaire hep kısa olsun, sıkışık olsun. Ben, ben parmaklarımı rahat rahat kullanayım diye şey yaptım. Çünkü ellerim vücuduma göre nispeten küçük. Çok büyük ellerim olsa e, daha büyük klavyelerde belki daha rahat ederdim. Basma mesafeleri beni o kadar etkilemezdi ama e, karpal tünel sendromunu shortcut kullandığı için sol elinde yaşayan bir insan olarak zaten o konuda çok dertliyim. E, dolayısıyla basma mesafesi kısa olan e, klavyeler beni çok rahat ettiriyor. Mesela şimdi Logitech M X Keys eğer bin lira olmasaydı fiyatı, mesela alıp kullanmak istediğim bir klavye. İki bilgisayar kullanıyorum. İki tane bundan işte iki bin lira para vermek <laughs> veremiyorum tabii. Keşke verebilsem, vermek isterim de. Ee, özellikle Türkçesi de çıktı. Basma mesafesi güzel. E, notebook klavyesi gibi membran klavyeler beni çok cezbediyor. Şimdi önüme fırsat gelince e, Cooler Master'daki arkadaşım Ebu Bekir bir klavyeyi bana ödünç verdi. E, S K altı yüz otuz bir isimli, işte ten K L S dedikleri numerik klavye kısmı olmayan mekanik bir klavye, gayet kompakt. E, Türkçe değildi ama tuş dizilimi benim sevdiğim şekilde, Enter'ı ters L şeklinde diyeyim size. E, böyle bir hafta falan kullandım klavyeyi. Şey olarak çok güzel. Işıklandırmaları, onları bunları, ben R G B çok seven bir insan değilim ama böyle hani e, R G B varsa da şey yapıyorum genellikle, böyle parlayıp sönen mor rengi ayarlıyorum. Mor rengi sevdiğim için hani çok böyle aksiyon falan olmuyor. E, güzel de şeydi yani, arka aydınlatmayı da beyaz yapabiliyorsunuz sonuçta. Aydınlatmalı klavye kullanıyorsunuz. Ara sıra benim gibi e, göz alışkanlığı böyle klavyeye bakan bir insansanız işinize de yarıyor. Sonuçta klavyenin aydınlatması var. R G B efektlerini geçtim. O konuda da gayet zengin. E, hem kablosuz çalışabiliyor hem kablolu U S B C'den bağlayıp çalıştırabiliyorsunuz. Ben kablolu kullanıyorum masaüstü bilgisayarda kullandığım için. Genel olarak böyle ilk hafta tabii rahat ettim. Güzel klavye, işte tuşlar falan filan basma tepkileri vesaire farklı geliyor birazcık insana. Ama alışıyorsunuz. Ama ondan sonra bir sıkıntı olmaya başladı. Neden basma mesafesi kısa olan e, membran klavyeleri tercih ettiğimi anlamaya başladım. Çünkü ellerime ağrı girdi. Artık bir yerden sonra klavyede yazı yazamamaya başladım. Şimdi ben normalde e, Logitech'in K altı yüz otuz isimli kablosuz klavyesini kullanıyorum. Bütün bilgisayarlarımda, iş yerinde, evde vesaire.
Ee, insanlara bunu aldırıyorum. Gerçi fiyatı artık çok arttı. Eskiden böyle bir iki tane alıp kenara koymuştum. Hala onları kullanıyorum yıllardır. Pil de çok uzun gidiyor. Yıllarca pili gidiyor. Ee, bir de Unifying alıcı geliyor yanında. İşte başka cihazlara beraber tek alıcıya bağlama şansınız var vesaire. Logitech'in güzel bir teknolojisi bu tabii. Ee, ama yani günün sonunda ona o kadar alışmışım ki o düşük basma mesafesine elime ağrı girmeye başladı. Klavyenin kendisi birazcık yüksek. Tuşları mekanik klavyeye göre düşük ve basma mesafesi yine fena değil bir mekanik klavyeye göre ama benim kullandığım membran klavyelere göre çok yüksek. Ellerime öyle bir ağrı girdi ki onuncu gün artık dayanamadım. Klavyeyi kenara koymak zorunda kaldım. Yani bir de özellikle dizüstü bilgisayarlardaki klavyelere o kadar alışmışız ki bu basma mesafeleri nedeniyle parmaklar bir iki milimetreden sonra artık ekstra yük yüklenmekten ağrımaya başlıyor. Bir. İkincisi, elinizi koyacak bir yer olmadığı zaman yüksek klavyelerde şu pozisyona geçiyorsunuz ve bilekleriniz ve buradaki tendonlar da ağrımaya başlıyor. En azından ben de ağrımaya başlıyor. Kullanım alışkanlığıma çok ters geldiği için aslında. Bunları çok rahat kullanan bir sürü insan var. Klavye mükemmeldi. Yani bu kadar iyi bir klavye olamaz. Bir mekanik klavyede bir haftada olsa bu kadar rahat edeceğimi düşünmemiştim. Basma hissiyatının ve tıkır tukur ses çıkarmamasının avantajları da çok güzel. Böyle tak tuk tak tuk diye daktilo gibi ses çıkaran mekanik klavyeler var. Onu da seven var. Bir şey demiyorum ama yani bilmiyorum, beni o ses rahatsız ediyor açıkçası. Yani çok fazla ses çünkü aşırı ses. Gerek yok. Ama işte günün sonunda toparladığınız zaman el ağrısından <laughs> dolayı klavyeyi kullanmayı bırakmak zorunda kaldım. Ee, teşekkürlerimle beraber Ebu Bekir arkadaşıma geri, geri vereceğim ürünü. Hani denemek isteyen birileri varsa onlar da denesin, tat, şey yapsın, tatsın o güzel hissiyatı. Klavye çok güzel. Onun hatta daha da ufağı var. S K altı yüz yirmi bildiğim kadarıyla. Ee, orada tabii şöyle bir sıkıntı var. Ee, F, e, fonksiyon tuşlarıyla sayı tuşları bir arada. Ben onu çok sevmiyorum. E, bu klavyede onlar ayrı ayrıydı. O yüzden kullanabildim. Çünkü fonksiyon tuşlarını çok fazla kısa olarak kullanıyoruz yani hani iş yaparken falan filan. O yüzden beni çok tatmin etmedi o bir ufak modeli ama ebat olarak çok güzel. Ama yine tabii daha kalın olduğu için yine ellerime ağrı gireceği için e, mekanik klavye sevdasından şimdilik vazgeçmiş oldum. Yani bugüne kadar gördüğüm en kullanılabilir örneği bile e, elime koluma ağrı soktu, kramp soktu. O yüzden e, sanırım uzun süre daha membran klavyelere veya ince varsa, daha ince mekanik klavyeler varsa onlarla yaşamaya devam edeceğim. Müteakip videolarda görüşmek üzere. Şen ve esen kalın.